Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar, abiler, şöyle hediye kuşlarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Bir çift beyaz, bir çift de Arap. Arapların ikisi kardeş, beyazların da ikisi kardeş. Beyazlar çocukluk arkadaşım. Mamak'tan Fatih Kumsal kardeşimden bana hediye geldi. Araplar da sadece soyad olarak söyleyeceğim. Ateş abimden geldi. Hediye kuşlar, ben kolay kolay arkadaşlar, abiler, kümese kesinlikle ama kesinlikle yabancı kuş koymuyordum bu zamana kadar ama bu abilerim, kardeşim Fatih, sevdiğim, değer verdiğim insanlar olduğu için arabada beyaza da bir zaafım var benim arkadaşlar, abiler. Herkesin olduğu gibi beyazın iyisiyle Arap'ın iyisine böyle hem havada oyun yaparken hem uçumda güzel bir seyir zevki veriyor. Kuşlarımızı da yavaş yavaş uçumlarını verdim. Özellikle beyazların. İlk geldiğinde böyle hepimizin başına geliyor. Böyle bir kırgınlık, bir üzüntü, bir böyle gerileme, rahatsızlık dönemleri oldu. Çok şükür elimizdeki ilaçlarla bunları atlattık. Kısacası Araplardan bahsetmem gerekirse çok uzun metrajlı oynayan kuşlar olduğu için, Arap'a da zaafım olduğu için, Murat abiyi de sevdiğim için kuşları buraya getirdik. Onların da uçumlarını bugün vermeye başladım. Şimdi beyazları bir tur attırdım. Bayağı bir uçtular, bir 10 dakika 15 dakika eke gök dişiyle birlikte. Ondan sonra şimdi Araplara da yanlarına ufak bir kattım. Bir iki tur attırdım, yerine kondurdum. Şimdi biraz sonra bayrak göstereceğiz. Yani bayrak sopanın ucuna bir tane bezimiz var. Onu bağladık. Onunla birlikte kaldırıp birkaç tur böyle atmalarını sağlayacağız. Biraz kanatlarını güçlendirmem gerekiyor. Yer hakimiyetlerini verdim ama yine de bugün de aşırı bir rüzgar çıktı. Aşağı doğru esiyor artık. Rüzgarlar aşağı döndü. Hiç sevmediğimiz rüzgarlar. Şimdi biraz sonra yavru kuşlarımızdan da uçuracağımız kuşlar var. Yavrular da bu arada sahiplendirmeye koyduğum yavruları geri çektim arkadaşlar. Abi başta da değiştirdim. Yavruları artık yapacak bir şey yok. Buraya indirip taklayı çevirttirip geri götüreceğiz. Şimdi kuşlarımıza ufaktan bir bayrak gösterelim. Evet. İlk defa böyle kanatlarını şimdi hiç şey yapmayacağım arkadaşlar. Düşebilirler sağa sola. Hiç ellemeyeceğim, yormayacağım onları.
Daha yeri tam bilmiyorlar. Yeni yeni böyle öğrendikleri için ürkütmüyorum. Özellikle Arapları, beyazlar uçumda sıkıntı yok. Beyazlar taklayı dönmek üzere. Böyle ufak ufak antrenmanlar vermeye başladık. Beyazlar da arkadaşlar, abiler orta hallerde 15-20 metreler oynayan ama çok atlayan kuşlar. Bizim bu kuşları hediye eden arkadaşım, kardeşim uzun yıllardır da bu kuşları besliyor. Bu arada beyazlar tüylerini hemen hemen atlattılar. Tüylerini tamamladılar. O yüzden problem olmayacak başladıkları zaman. Şimdi biraz sonra kendi kümesimizdeki yavrulardan uçumları göstereceğim arkadaşlar, abiler. İsterseniz onlarla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavruları dışarı çıkarttım. Bir yerde bir 12 tane falan bir yavrumuz var. İçinde taklayı dönmüşler var. Yeni eğitim verdiklerim var. Hepsini bir arada bir iki kere uçurdum. Ufak ufak dolandırdım. Şimdi yine bir kaldıracağım bakalım. Rüzgar aşağı esiyor ama yapacak bir şey yok. En azından iyice tüye girmeden taklayı çevirttirmiş olalım kuşlarımıza. Evet, ufak ufak böyle fazla kişilemeden, fazla korkutmadan. Çünkü yavrular böyle ilk kalktıklarında bir heyecanlı oluyorlar. Tellerin altından falan geçmeye çalışıyorlar. Şuradaki telleri çarpmalarını istemiyorum açıkçası. Herhangi bir sakatlık ufak kuşlarda son nokta olur arkadaşlar. Kanadını kuyruğunu vurduğu zaman kuşun işi bitmiştir. Bakın hiç ellemeyeceğim. Kendileri ufak ufak konsunlar. Şunu şöyle bıraktığımız zaman. Evet. Yerde hiç kuş olmadan da eğitimi güzel verdiğimiz için bu diğerleri zaten hep uçumunu almış, taklayı çevirmiş, yüksek gezen yavrular. Hatta onların içerisinde de iki tane de dumanlı var. Onları şöyle kaldıralım, uçsunlar. Bir de çok yoğun tüyde oldukları için böyle kalabalık uçuruyorum. Kalabalık uçurduğumuz zaman yavrular böyle hızlanmıyor, yani başlamıyorlar. O yüzden böyle kalabalık uçuruyorum ki en azından o çok yoğun tüy dönemini atlatsınlar.
Çok yoğun tüy döneminde böyle taklaya düşmeden uçmaları hayvanlara zarar vermez arkadaşlar, abiler. Özellikle genç kardeşler çok soruyorlar. Abi kuşlar tüyde uçmak istemiyor. Takladan kalkmıyor, taklaya boğuluyor. Uzaklara düşüyor, gelemiyor. Sırf bu yüzden tüydeki kuşları taklaya düşürdüğünüz zaman hayvanlar takladan boğulur, serseme düşer, kalkamaz. Yani o tüyün vermiş olduğu acıyla taklayı kaldıramıyorlar. Çünkü her takla vurduğunda o tüyler hayvana çok acı veriyor. O yüzden sağa sola düşmeler olabilir. Bakın bunlar çok güzel uçumunu almışlar. Bayağı yükseldiler. Şöyle yakınlaştırayım. Bu kendimize ayırmış olduğumuz bir tane bozdumanlı dişi vardı. Onun yavrusu beyaz da çok yoğun tüyde. Ufak ufak böyle taklayı dönme aşamasına geldi. Ama taklayı dönse bile uçumu keseceğim, ilerletmeyeceğim. Şimdi bu yavrularımızı bir daha kaldıracağım. Onlar çünkü dinlendi biraz. Bir iki tur daha atmalarını sağlayacağım. Şş, şş, şş. Bayrağımızı hemen geri yerine koyuyoruz. Kenara da çekiliyoruz arkadaşlar. Onlar kuşların içine ufak ufak karışmaları gerekiyor. Çünkü bakın bunlar ilk defa kalktıkları için kendi başına buyruklar. Yerdeki az önceki 4 tane kuştan 3 tanesi geçen sene yarışmada derece yaptığımız kuşların birebir kardeşleri. Bu sene onlardan nasip olmadı. Hep başlarına bir şeyler geldi bir şekilde hayvanlara. Atmaca olsun, kedi olsun. Hep zararlar oldu. Bu indirdiğimiz son yavru, 3 yavru onlardan. İnşallah bunların başına bir şey gelmezse bunları seyredeceğiz. İki dişi bir erkek var. Boztakkalı şu gelen yavru onlardan. Bak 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 bak.
Acemi olan yavrunun biri aşağıya konunca diğerleri de orayı zorluyor şimdi. Gel boz takkalı, gel buraya, gel, gel. Evet arkadaşlar, abiler, kuşları şöyle açayım. Hepsi sorunsuz bir şekilde yerlerine gelsinler. Artık çok fazla zorlamanın anlamı yok. Gelin bakalım. Evet, şimdi taklaya dönmüşler. Hazıra yakın kuşlar hep. Tüydeki kuşlarımız bunlar hep. Tüy dizmelerini bekliyorlar. Bunların hepsi yavaş yavaş tüylerini yaraladılar. Hemen hemen bakın. Sert bir rüzgar olmasına rağmen, serin bir hava olmasına rağmen yavruların ağzı bayağı bir açıldı. Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandıralım. Şimdi şu çok kısa şu damızlık kümesimizi de göstereyim. Orada bu yavruların bir üst kademesi olan, yani ilk indirdiğimiz yavrular artık ekeliğe döndü. Onları göstereceğim şimdi size. Yavaş yavaş kızan, eşe gelen, tüyünü hemen hemen tamamlamış olan, kalın tüyde olan, yani kuyruk ve kanatlı olan kuşlar artık eş tuttular. Yumurta üzerindeler şu anda. Onların tek şimdi yapması gereken yavruya kusmak ve kanatlarını tamamlamak. Bakın bozlar hatırlayacaksınız. Pembe mavi boncuklarımızın torunları, iki erkek kardeş. Bir tanesi burada boz takkalı dişiyle eş. Bir tanesi yukarıdaki boz dişiyle yumurtada. Yine kaplama bozkirlerimizden erkek bir yavrumuz bu dişiyle yumurtladılar. Onlar da zaten biliyorsunuz kaplama bozkirlerimizin anne babaları. Onların da altında şu anda yumurta var. Bunlar da böyle kanatlarını, kuyruklarını tamamladılar. Baş kanatları kaldı. Onlar da geliyor arkadaşlar. O gelene kadar da buradaki yavrular inşallah çıkıp Büyüyecekler. Bunların altında birer tane yumurta var. Karşıdaki dişimiz kısır. Bunların altındaki iki yumurta da tuttu. Bunların altındaki bir yumurtayı karşıdaki kısır kuşumuza çekeceğiz. Hem bu erkekler kendini fazla yormayacak. Tek yavruya bakacaklar. Daha güzel bakacaklar. En azından da kendilerini yormamış olacaklar. Çünkü kanatları geldikleri için bu kanat hayvanları bayağı bir yoruyor bünye olarak. Hem de yavru çıkacak. İkisi bir anda olduğu için tek yavruyu düşündük. Zaten bu şekildeki kuşlara tek yavru büyüttürüyorum ben. Bunların da altında şu anda çift yumurta yapmış mı bakalım. Bir tanesini alacağız. Evet, dişimiz yumurtayı çiftlemiş. Bir tanesini alacağız. Şimdi bugün çiftlemiş. Çünkü sabah tekti. Bu erkeğimiz de eş. Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.